Dördüncü kuşak olarak üretimine devam ettiğimiz Yayladağı Lokumlarının dördüncü şubesini Kırıkhan ilçemizde açmış bulunmaktayız. Dört kuşaktır Yayladağı Lokumunu Hatay'ımıza nasıl tanıttıysak, bugün de Kırıkhan ilçemizde Kırıkhan havucundan esinlenerek ürettiğimiz cezeryelerimiz mevcut. Hatay'da bir ilk olarak Kırıkhan havucunu sadece yemeklerde, tatlılarda değil de cezerye olarak da sunulmasını öngörerekten böyle bir girişimde bulunduk. Kırıkhan havucu biliyorsunuz Türkiye ihtiyacının büyük bir bölümünü karşılamakta. Ama ne yazık ki cezerye alanında daha önceden kullanılmamıştı. Biz de bu talebe karşılık vermek için dördüncü şubemizi imalatımızla beraber Kırıkhan ilçemizde açmış bulunmaktayız. Ve burada çiftçiden topladığımız taze havuçlarımızla günlük üretimle müşterilerimizin beğenisine sunuyoruz. Kırıkhan cezeryesini de inşallah Hatay gastronomisine kazandırmış bulunmaktayız.